Hocanın kadı olduğu zamanlarda, ilk davasında davacı konuşmuş, Nasreddin Hoca, haklısın, demiş, mahkeme katibi onu, davalıyı dinlemeden önce karar vermemesi için uyarmış, davalının da güzel konuşmasından öyle etkilenmişti ki, adam konuşmasını bitirir bitirmez, haklısın, demiş, katip hemen itiraz etmiş, aman hocam, her ikisi de haklı olamaz ki, hoca. Sen de haklısın, demiş. Hoca, şehrin kadısını ziyarete gitmiş, eşeğini de mahkeme kapısının önüne bağlamış, bu sırada yalancı şahitlik suçundan ceza alacak bir adam getirmişler, o devirde böylelerine verilen ceza, bir eşeğin sırtına ters oturtulup çarşı pazar dolaştırılmakmış, kadı efendi hocadan eşeğini vermesini rica etmiş, yalancı şahidi hocanın eşeğine bağlayıp götürmüşler. O gün akşama kadar eşeğini beklemek zorunda kalmış hoca, bir başka gün yine kadı efendiyi ziyarete gelmiş hoca, yine aynı adamı yalancı şahitlik suçundan getirmişler, hoca dayanamamış, yahu, bana baksana sen, ya yalancı şahitlikten vazgeç, ya da kendine bir eşek satın al. Nasreddin Hoca'nın kadılık yaptığı zamanlarda, bir adam tarafından bir köpek öldürülmüş, bu suçundan dolayı o şahsı mahkemeye vermişler, gün gelince mahkeme salonu tıkabasa dolmuş tabii, salonu dolduranların gürültü yapmaları dolayısıyla rahatsız olan Nasreddin Hoca, sinirlenerek şöyle demiş, bu kalabalık da neyin nesi? Yahu siz dışarı çıkın da ölenin akrabalarından kimler varsa onlar gelsin içeri. Nasreddin Hoca'nın kadılık yaptığı sıralarda bir adam gelmiş, kadı efendi size bir şey danışacağım, buyurun demiş Nasreddin Hoca, geçen gün, sizin inek, bizim ineğin karnını boynuzlamış ve öldürmüş, şimdi ne yapmam gerek? Nasreddin Hoca, sakallarını sıvazlayıp bir an düşündükten sonra, hayvan bu, demiş, dava edecek değilsin ya hayvanı, sahibinin bu işte suçu yok, ne bilsin böyle olacağını. Hocanın bu sözleri üzerine adamın yüzü gülmüş, tekrar söze başlamadan önce, kusura bakma kadı efendi, demin ben bir yanlışlık yaptım, ölen inek benimki değil, seninkiymiş. Benim inek senin ineği boynuzlamış ve senin inek ölmüş. Hoca, yerinden doğrulup, bak, demiş, şimdi iş değişti, o halde verin raftaki kara kaplı kitabı da hele bir bakalım. Nasreddin Hoca Akşehir'de kadılık vazifesini yürütürken karşısına iki adam çıkmış, birisi öteden beri cimriliği ile tanınmış bir aşçı, diğeri de boynu bükük bir fakir. Aşçı sözü almış, hocam, demiş, ben bu adamdan davacıyım, dükkanın önünde fasulye pişiriyordum, tencerenin kenarından busu çıkıyordu yemeğin, bu adam elinde somunla geldi, kopardığı lokmaları yemeğin busuna tutup başladı atıştırmaya, nihayet koca bir ekmeği bitirdi, ondan fasulye busunun parasını istedim, vermedi. Nasreddin Hoca anlatılanları dikkatlice dinledikten sonra fakire dönüp, doğru mu bunlar, diye sormuş. Evet, demiş fakir adam, öyleyse para kesesini çıkar bakalım. Zavallı fakir, kadı efendiye karşı gelememiş, içinde 3-5 akçe bulunan para kesesini hocaya uzatmış, bu sefer aşçıyı çağırmış yanına, keseyi kulağına yaklaştırarak şıngırdatmaya başlamış.
Sonra da, haydi demiş, aldın işte alacağını. Aşçı, nasıl olur, diye şaşkınlığını belli etmiş, paramı vermediniz henüz, hoca cevap vermiş, fazla uzatma, yemeğin busunu satan paranın da sesini alır elbet. Bir gün Nasreddin Hoca'nın kadıya işi düşmüş, demişler ki, kadı haraç ve rüşvet yiyen bir adamdır, bir çömlek bal götür, yoksa işin hallolmaz. Hoca sinirlenmiş, bir çömlek alıp içini balçıkla doldurmuş ve üstüne halis oğul bal sıvamış, gitmiş kadıya, çömleği bir yana koymuş, başlamış derdini anlatmaya, tabi kadının gözü baldaymış ve hemen ilamı vermiş, akşam olup balı eve götüren kadı, sofrada çömleği açmış, bir de ne görsün incecik balın altında balçık var, kadı ertesi sabah mübaşire seslenmiş. Çabuk o Nasreddin'i buraya çağır, ilamda hata olmuş düzelteyim. Mübaşir, Nasreddin Hoca'yı bulmuş, ilamda bir hata olmuş, geri gelecekmişsin kadı söyledi, demiş. Durumu anlayan hoca, mübaşire cevabı yapıştırmış, hata ilamda değil, baldadır balda. Bir gün Nasreddin Hoca sallana sallana yolda yürürken, biri arkadan ensesine kuvvetli bir tokat atar, hoca neredeyse yere düşecek, hiddetle, ne cüretle vuruyorsun? Genç adam, biraz ukala bir tavırla, kısaca özür diler, küçük bir hata yaptığını, hocayı bir arkadaşına benzettiğini söyler, ayrıca hocanın olayı çok büyüttüğünü belirtir, hoca hıncını alamaz, mahkemeye gider, ısrarlıdır ve genç adamın kabul etmekten başka çaresi kalmaz, kadıya giderler, kadı iki tarafı da dinler, ancak kadı, genç adamın arkadaşı olduğundan, onu müşkül durumdan kurtarmanın çaresine bakarken hocayı da yumuşatmaya çalışır, hoca anlıyorum, herkes aynı şeyleri hisseder bu durumda. Şimdi ne dersin, bu genç adam kendine bir tokat atsa kabul eder misin? Hoca tatmin olmaz, ısrar eder, mahkeme yapılsın, der, bunun üzerine kadı, genç adama 5 kuruş ceza verir ve gidip getirmesini söyleyip kürsüden iner, hoca genç adamın dönmesini bekler, 1 saat geçer, 2 saat geçer, fakat genç adamdan ses seda yoktur, mahkeme kapısının kapanmasına az kalmışken. Hoca kadının en meşgul bir anında ensesine okkalı bir tokat atar ve ekler, kusura bakma kadı efendi, daha fazla bekleyemem, gelirse söyle ona, 5 kuruşu sana versin. Hoca, Sivrihisar'da hatip iken, hakim ile kavga eder, bir gün hakim, döşeğinde ölümle pençeleşmektedir, hocaya, gel, telkin ver, demişler, o da, başka bir hoca bulun, o benimle kavgalıdır, sözümü tutmaz, demiş. Nasreddin Hoca, bir gün Sivrihisar'a gitmiş, bir handa konaklayıp, akşam yemeğinde tavuk yemiş, ücretini ödeyeceği zaman para kesesini evde unuttuğunu, sadece konaklama parası olduğunu görmüş, hancı, hocam zararı yok bir dahaki geldiğinde ücretini ödersin, demiş, aradan biraz zaman geçtikten sonra hocanın yolu yine Sivrihisar'a düşmüş. Hemen ilk iş olarak hancıya uğrayıp, borcunu ödemek istemiş, hoca borcunun ne kadar olduğunu sorunca hancı, 100 akçedir, demiş, hoca bu fiyata şaşırıp kalmış.
Bu ne iştir bire insafsız, pazarda en irisi bile bir akçe iken benden nasıl olur da 100 akçe istersin, diye sormuş. Hancı şu cevabı vermiş, eğer sen bu tavuğu yemeseydin, tavuk her gün birer yumurta yumurtlayacaktı, sonra kuluçkaya yatıp civciv çıkaracaktı, civcivler büyüyüp tavuk olacak, onlar da yumurtlayıp, yumurtalardan civciv çıkacaktı. Nasreddin Hoca bu hesap karşısında şaşkına dönmüş, adamın kendisine şaka yaptığını sanmış ama öyle çıkmamış, bir tartışma, bir kıyamet soluğu kadının yanında almışlar. Hancı davasını anlatınca, hancının yakın dostu olan kadı, Nasreddin Hoca'ya dönerek, hancının hakkı var, demiş, 100 akçeyi vereceksin. Nasreddin Hoca düşünmüş, pekala, vereyim ama biraz izin verin, demiş, yeni sürdüğüm tarlama bulgur ekeyim de mahsulünü satıp 100 akçeyi ödemeye çalışayım. Kadı kaşlarını çatarak hocaya çıkışmış. Bu ne biçim bahane? Hiç bulgurdan, kaynamış buğdaydan tohum olur mu, demiş. Hoca taşı gediğine koymuş, aman kadı efendi, demiş, pişmiş tavuğun yumurtlayacağına inanırsın da bulgurdan tohum biteceğine neden inanmazsın? Hocanın kadılığında, huzuruna iki kişi gelmiş, biri diğerini şikayet ederek, ocağına düştüm hocam, demiş, ben bu adamdan davacıyım, adam odun kesiyordu, baltayı her vuruşunda hınk dedim, sonra da hınkın ücretini istedim, vermedi, ödesin bana borcunu. Nasreddin Hoca odun kesiciden birkaç akçe istemiş, adam direnecek olmuş ama, nafile, karşısındaki kadı çaresiz vermiş, hoca akçeleri yukarıdan yere bıraktıktan sonra tekrar toplayıp odun kesiciye vermiş, hınk diyen adama da hakkını aldın, demiş, bir daha karşıma çıkma, ben yalnız sesini duydum, demiş. Hınk diyen adam, hoca ne dese beğenirsiniz, odun keserken hınk diyenin hakkı paranın sesidir.